Anne.
Kızım, kızım, güzel kızım, gelinciğim benim. Ben hiç böyle ummamıştım, böyle olacağını ummamıştım.
Ben de anne, ben de.
Ben sadece sana sıcak bir yuva vermek istedim.
Gel sen de gel. Bundan sonra birbirimizin yuvası biz olacağız. Her şeyin üstesinden geleceğiz. Çok mutlu olacağız, söz mü?
Söz. İnşallah kızım, inşallah. Zeynep, ben söylediğin her şeyi topladım kızım. Mehdi de yok, eve gelmedi zaten.
Hadi bakalım. Gel. Kızım, Kibrit ağlama artık, tamam. Mehdi iş görüşmem var, unuttun mu?
Unutmadım hanım.
Hanım mı?
Evet, nikahlı karım değil misin?
Evet, acaba eşim desen daha tatlı olmaz mı?
Olur hanım. Böyle günlerim seni özlemekle geçecek.
Gecelerimizde kavuşmakla. Çok özledim ben seni. Daha yaşayacağımız o kadar çok şey var ki.
Zeynep'im, kurban olurum kızım ben sana.
Zeynep. Hoş geldiniz diyeceğim ama.
Kızım, ben seninle gurur duyuyorum. Aferin sana. Kim senin önünde duruyorsa iki kere düşünsün bundan sonra. Kurban oldum sana, nazar değdi. Elem telefiş, kem gözleri şiş.
Zeynep kızım, bu eşyalar ne olacak?
Anne bunları almayacağız. Bunlarda sadece kötü anılar var. Biz seninle yenilerini yazacağız. Ne o? Niye bakıyorsun?
Aa, bu sizin fotoğrafınız. Babandan bunu saklayabilmiştim. Bak Gülbin ablan da var.
Ben her şeyi yoluna sokayım. Ablamı bulacağız, merak etme.
Gerçekten mi Zeynep? Yapabilir misin böyle bir şey?
Tabii yaparım. Zaten onu bu zamana kadar aramamamız hata.
Belki o da bize ister değil mi? Bana yeniden anne der ha?
Diyecek tabii. Diyecek.
Ne oldu kızlar? Bitirdiniz mi işinizi?
Dalmışız öyle.
Zeynep bu eşyaların hiçbirini istemiyor. Almayacağız.
Tamam canım, bir garip buluruz veririz. Hiç problem değil.
Aa, bu dolaplı koltuk da mı kalacak burada ya? Biz buna küçükken kovuk derdik biliyor musunuz?
Ben onu da istemiyorum. Ama başkasına da vermeyin. Atın, olur mu?
Tamam kızım vermem. Sen iste yakarım bile ben.
Zeynep, şimdi abin yanımızda olsaydı bizi korurdu, kollardı, bize sahip çıkardı değil mi kızım? Ha?
Eğer abim yaşasaydı, aferin benim ailemin kadınlarına derdi. Aferin Zeynep, böyle devam et derdi. Sen her şeyin üstesinden geldin, bunun da üstesinden gelirsin derdi. Biraz böyle düşün anne. Tamam, buradan bir şey almıyoruz.
Hadi bakalım, tamam.
Ben sadece kitaplarımı alayım.
Çarşafları?
Yok anne, onları da bırak.
Tamam, orada o zaman.
Abla, ne yapıyorsun gene?
Ha? Ay, ay işte bunları dinliyorum. Görüyorsun değil mi? Ya bizim canımızı çıkardılar. Şimdi birbirlerine yağ çekiyorlar.
Pes artık, ben sana ne diyeceğim bilmiyorum.
Ay dur.
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Ben toplamıştım zaten her şeyi. Abinin misketleri.
Mehdi vermişti.
Kızım, biz seninle konuşalım biraz. Bak ben senin annenim. Bana içini açabilirsin. Sen artık bu adamı hiç sevmiyor musun? Ha?
Çok seviyorum anne.
Ya o zaman ya bir daha kimseye böyle aşık olamazsan bu kalp ağrısıyla mı yaşayacaksın kızım sen bir ömür ha?
İnsanın kalbi ağrırsa korkudan ağrır anne. Ben ya onsuz yapamazsam diye korkup bir ömrü ziyan etmeyeceğim.
Kızım, bana benzemeyeceksin diye aşkını ziyan etme. Bizimki aşk değildi. Bizimki kimsesizlikti. Bizimki hastalıktı. Ama sizinki öyle değil.
Ben ne zaman Mehdi ile evlenmeye karar verdim biliyor musun? Ne zaman kendimi kimsesiz hissetsem karşıma sen çıkıyorsun diyerek. Eğer şimdi o kol kangren olduysa onu kesmem gerekiyor anne. Ayrıca sen benim cesaretimi neden kırıyorsun ki? Bak millet 40 yıllık kocasından ayrılıyor. Sen? Babamı unuttun bile. İnsan unutuyor demek ki. Ben de unutacağım.
Ona ne şüphe Zeynep Hanım. Sen zaten idmanlısın bu konuda, değil mi? Faruk'u da bir kalemde silmemiş miydin? Ama neyse ki Mehdi'm terk edildiğini biliyor. Duydun mu? Ben de duymuyorum. Kimse demiyor Zeynep ne olur kal dur diye. Sultan Hanım, yardıma ihtiyacın var mı? Ay oyalanıyorsan oyalanma. Ay çünkü gelmeyecek Mehdi'm bu gece.
Aman Müjgan Hanım, senin Mehdi'ni yesinler.
Ay şimdi siz alınıyorsunuzdur. Ben burada böyle duruyorum başınızda hani hırsız muamelesi yapıyormuşum ama öyle değil. Eşya karışmasın diye. Sonra Mehdi'm hesap sorar bana.
Sonuçta sırra kadem basmıyoruz Müjgan abla. Gerekirse ben Mehdi'yi ararım, konuşuruz.
Ay gerekmez canım, gerekmez.
Kız Müjgan, sen ne zalimsin ya. Diken Müjgan.
Ya kızın gözyaşı kurumadı ya. Bir git ya, bir git.
Ben mi zalim oldum şimdi? Ya siz ikiniz bu işi oldurdunuz. Ha bir de anam. Ben başından beri olmaz dedim, olmaz bunlar dedim mi demedim mi?
Ay iyi, bir tarafına kına yak o zaman sen de Müjgan abla. Bak Zeynep'in orada bir yerde kınaları vardı. Madem haklı çıktın.
Hiç de bile. Haklı falan çıkmadı. Haklı değil. Pişmiş aşa süt kattı o. Kara süt kattı hem de. Ben Mehdi'nin anasıyım falan diyorsun ya. Senden ana olmaz kızım. Ana dediğinin içi yanar, içi. Sen doğursaydın bile ana olamazdın bu kapkara kalbinle. Geçmiş olsun, hey hey.
Anne lütfen. Hanımlar ne olur. Kibrit zaten perişan oldu. Gider ayak kavga gürültü istemiyorum artık ne olur.
Tamam haklısın ya, haklısın.
Seninle biraz konuşalım mı?
Ne hakkında?
Senin hakkında.
Ay istemem kalsın.
Ben senin gibi saldırmayacağım. Aylardır bu evde beraber yaşıyorduk sonuçta değil mi? Bir şey rica edeceğim sadece.
İyi madem.
Kötü, kötü, içi kötü.
Dinliyorum.
Bu evliliğin bitmesinde senin de payın var.
Ha sen şimdi suçu görümceye atıyorsun ki barış yolu açık kalsın.
Lütfen. Rica ediyorum sonuna kadar dinler misin beni?
İyi.
Ben bu evden senin yüzünden gitmiyorum. Ben kurtuluyorum bu evden de, bu evin karanlığından da. Ama sen burada kalıyorsun. Ömrünce bu karanlıklarda, sevgisiz, mutsuz bir ömür yaşayacaksın. Ona buna sitem ediyorsun ama senin asıl sistemin hayata. Ama seni bu hale getiren şey hayatın değil. Unutma. Rica ediyorum senden. Lütfen dön bak bir hayatına. Hayatını nasıl kolayca harcadığına bir bak. Sana hoşça kal demek istiyorum Müjgan abla ama bu saatten sonra seni hiç kimse hoş edemez ki.
Ay dikkat ediyorum, ediyorum merak etme. Amma ağırmış. Külçe gibi vallahi şu. Ay. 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 Oh. Diğerlerini de getirelim hadi.
Zaten ben diğerlerini alacağım. İki taksi yapacağız.
Şimdi gidiyor musun gerçekten? Biz bunu hak etmedik anne. İkimiz bunu hak etmedik. Ya ben şimdi ne yapacağım sensiz? Senin kokun bile sakinleştiriyordu beni.
İnan böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Ağlama artık. Ne olur üzme beni lütfen.
Gel. Bir su içelim sana, gel güzel.
İyi madem ben de şu çantayı alayım da <laughs> yardım edeyim.
Sana gram hakkım varsa helal olsun. Hayat vurmuş zaten sana, bir de ben vuramam ki. Senin için kararmış. Olur ya, bir ışık istersin, ışık ararsın. İnanmayacaksın belki ama biz hepimiz senin yanında oluruz.
Bebeklerim ne güzel açtınız.
Merhaba.
Ne kadar vitamin versen de senin kadar güzel olamazlar.
Neredesin sen? İyi misin?
Seni gördüm, daha iyi oldum. Pierre Loti'ye kahve içmeye gidiyordum. İçimden de keşke Müjgan da gelse diye düşünüyordum.
Gelemem ki. Sonra bir gören olur, al başına belayı.
Müjgan Hanım, biz beladan korksak sana mı aşık olurduk?
Bir dakika. Sen şimdi iyi bir şey mi söyledin yoksa kötü bir şey mi? İltifat mıydı bu?
Müjgan, sabahları ilk konuştuğum insan sen ol istiyorum. Bak 20 yıldır bunun hayalini kuruyordum. Bu sabah ilk günaydın dediğim insan sen oldun.
Yeni mi uyandın?
Konuşacak kimsem yoktu.
Benim var da ne oluyor sanki? Konuşuyorum ama duyanım yok. Ev cehenneme döndü.
Gelip kaçırayım seni. Aşağıdaki sokağa araba göndereyim, sen onu atla benim peşimden gel. Hadi kendimize ait bir günümüz olsun, tamam mı Müjgan Hanım?
Yok gelemem ki yani burada işler çok karışık.
Sana verdiğim defterleri okudun mu?
Okudum.
O zaman beni anlamışsındır, içimi görmüşsündür. Ya Müjgan Hanım, şu inadı bırak da kendimize ait bir günümüz olsun.
Tamam geleceğim.
Ne zaman geleceksin? Geri dönüp alayım mı seni yoksa arabamı göndereyim?
Ay gerek yok. Ben kendim gelirim. Kapat, kapatıyorum.
Kapattı ya. Müjgan Hanım.
Hah Yılmaz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl annenler iyi mi?
Çok şükür iyiler. Selamlar var Müjgan abla.
Ay aleyküm selam. Bizim bir iki parça eşyamız var. Onların indirilmesi lazım. Ha, halledersiniz değil mi?
Tabii tabii.
Hadi geç bakalım. Ercan abim zahmet olacak ya vallahi. Börek yaptım. Sıcacık.
Aman diyeyim emmoğlu bak şu Burhan oyunlarına gelmeyeceğiz yani. Topa bas tamam mı? O elinden geleni yapacak seni kudurtmak için. Pes ettirmek istiyor. Buradan gitmeni istemiyor ama bak sinirlerine hakim ol emmoğlu, belaya bulaşmayalım.
Rahat ol kardeşim. Rahat ol sen.
O değil de lan şaka gibi geliyor bana.
Direkt kapıya.
Hani her şerde bir hayır var derler ya o hesap.
Direkt kapıya. Ha gayret. Ha gayret abla.
Abla ne haber?
Ha.
Hayırdır?
Ah.
Alacağını aldı. Süprüntülerini mi tutacağım? Atıyorum.
Aslan, durun bakayım, durun. Kalın bakayım siz öyle. Söylemiştim ben sana.
Söyledin. Bitmedi mi? Boşanıyorsunuz işte.
Nuh, bir el atalım da geri çıkartalım şunları hadi.
Tamam tamam sen dur, ben hallederim.
Ablam.
Şişt, beyler bu geri gidecek.
Ne demek oluyor şimdi bu? Oğlum, o kadın gitti. Bir daha geri dönmeyecek. Ha ne oluyor şimdi? Barışıyor musunuz yoksa? Bir cevap ver bana.
Cemile ablam nerede?
Yukarıyı temizliyor.
İyi, söyle de inin aşağıya. Sizinle konuşacaklarım var.
Ay Mehdi, oğlum bir cevap versene. Barışıyor musun o dengesizle?
Abla, bak ne olur böyle konuşma, tamam mı? Onun hakkında kimseyi konuşturmayacağım, konuşmayacağız. Anlaşıldı mı? Birbirimizi kaybetmeyelim de. Hadi, hadi.
Kafe çok yoğun oluyor dediler. Ama ben hiç müşteri göremiyorum.
Bugünü sana ayırdım. Öyle her gün gelirsen mecburen kafeyi kapatacağız.
Aa, ay nereye geliyorum canım? Evde dert bitmiyor ki. Şimdi de Mehdi'm dükkanı satmaya karar vermiş.
Biliyorum.
Aa, nereden biliyorsun?
Mehdi ile karşılaştım. Dedim dükkanı sat bana. Oralı bile olmadı. Nasıl büyük fırsatlar kaçırdığının farkında değil.
Delirdin galiba. Mehdi ölse yine de satmaz sana.
Nereden biliyorsun Müjgan Hanım? İnsanların kararları değişir. Dünya değişir. Sen onu bunu bırak. Beni istiyor musun onu söyle.
Ne?
İstiyor musun beni?
Ne yapıyorsun?
Ne demek lan?
Tamam, tamam, tamam. Dur yapma yeter.
Ya kimse gelmez buraya, kimse görmez. Her taraf kapalı.
Hayır, onunla ilgili değil. Sadece bu doğru değil. Buraya gelmemeliydim ben.
Ama geldiniz Müjgan Hanım. Sen beni özlemiyor musun? İnkar etme.
Ya etmiyorum. Ama olmaz. Yine de doğru değil bu.
Neden?
Benim kardeşime karşı sorumluluklarım var. Şimdi de başında bir sürü şey var. Onun yanında olmam lazım. Destek olmalıyım.
Mehdi, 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 Mehdi. Biz ne olacağız? Hadi bizi düşünme. Bir kerecik de kendini düşün.
Tamam. Olmaz, gelme üstüme.
Gitme Müjgan. Bak ben 20 yıldır seni bekliyorum. Bak Mehdi'nin ne işi varsa sen onları yoluna koy. Ben o zamana kadar bekleyeyim. Ben sensiz yapamam. Benim kötü adam olmama izin verme.
Anlamıyorsun. Çok seviyorum seni. Çok. Ama Mehdi benim oğlum. Eğer şimdi sana gelirsem Mehdi'yi ömrüm boyunca kaybederim. Ben de buna katlanamam. Mehdi'siz bir hayatı yapamam.
Ama Burhansız bir hayatı yapabilirsin. Öyle mi? Hı. Git Müjgan. Git.
Müjgancığım hayırdır, bu ne hal?
Bir şey yok. Gözüme toz kaçtı.
Abi. Tamam, yok bir şey.
Tekme attı. <laughs> Bak sen şuna.
Ay kızım.
Ay güçlü kızım benim.
Senin de karnın şöyle güzelce çıkmadı ki hevesle sevelim.
Ay daha ne kadar büyüsün. Gerçi doktor bey senin iç karnın geniş diyor.
İyi bir şey miymiş bu?
Bilmem, yapısal.
Günaydın.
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 Oh. Cemile ablam nerede? Ha?
Büyük iş kadını. Tabii oradan oraya koşturuyor. Bir tap düştü. Uyanamadılar kendileri.
Aman aman. İyi olsun da ablacık.
Mehdim, bak şimdi kahvaltını güzelce hazırladım. Seve seve her zaman. Çayını da koydum. Şimdi senin kızın doğsa, büyüse, babasının kahvaltısını elleriyle hazırlasa, ha?
Allah hayırlısıyla gösterir o günleri de inşallah abla.
İnşallah.
Siz bu çocuğun adını ne koyacaksınız? Konuştunuz mu aranızda? Adıyla gelir derler ya.
Ben Lidya ya da Ladin koymayı düşündüm ama bilmiyorum, sen ne dersin Mehdi?
Onlar ne biçim isimler öyle? Neyse ben düşündüm. Annemin adını koyalım diyorum. Zeliha. Hem kadının hoşuna da gider. Soyumuzun ilk torunu.
Vallahi ailemizin ilk torunu Yasemin. İkincisi de Dilara. Annesi ne koymak istiyorsa ismini onu koyabilir. Benim kabulümdür.
Sağ ol Mehdi.
Efendim?
Ha Mehdi, Nazlı ben. Şimdi bir toplantıdan çıktım da. Sizin dükkana gelecektim. Biliyorsun irsaliyelerin hazırlanması gerek. Müsaitsen birazdan görüşebilir miyiz?
Tamam tamam. Çıkıyorum ben de şimdi, orada görüşürüz.
Tamam o halde görüşürüz.
Size afiyet olsun.
Kim aradı seni? Ha? Bir kadın sesi duydum, Zeynep değildi inşallah.
Akşam görüşürüz abla. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın.
Olur oğlum. Hadi bakalım. Güle güle git. Yeni dükkanın hayırlı uğurlu olsun. Maşallah ablasının yakışıklısına be. Kem gözlerden sakınsın Allah'ım seni inşallah.
Abla, kimdi o?
Heh.
Bir kadın sesi duydum galiba. Başka bir kadın var. Duydum. Dükkanda buluşalım falan diyor.
Sen elini hızlı tutmazsan olacağı bu işte.
Allah aşkına ne yapayım? Zorla koynuna girecek değilim ya.
Tabii girme. Girme ama sen girmezsen belli ki birileri çoktan sıraya girmiş. Mehdi'min tabağı hazır. Ziyan olmasın ben. Bak bal kaymaktan da ye. Çünkü hamile kadınsın.
Yok canım istemiyor. İştahım kapandı.
Enerji verir, iştahını açar. Sana vermiyorum Benal.
Ay yok almayayım ben. Bir tane etti.
Hamile kadınlara bir tane değil mi?
Cemile nasılsın? Ben doktordan aldım raporları. Birazdan yeni dükkana geçerken bırakacağım belediyeye. Çok az kaldı.
Hayırdır? Kimle mesajlaşıyorsun kikir kikir?
Sultan ablayla <laughs> öyle komikli videolar gönderiyoruz birbirimize işte öyle güldürüyoruz.
Bize de göster, biz de gülelim.
Siliyorum, tutmuyorum. Ya hepsini tutsam ben bu telefon dayanır mı zaten? <laughs> Ne kadar yeri var ki içinde. Haydi afiyet olsun size. Elinize sağlık.
Abla, bu Cemile'nin nesi var böyle?
Sen de fark ettiğine göre kesin bir şey var.